Bir kontrol edelim bakalım nasıl kesiyoruz. Bence güzel. Fazla da vurmuyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3-4 tane mob kestim. Kesme hızımı da gördünüz. Bir saat boyunca Black Mummy keseceğiz. Bir saatin sonunda çıkan itemleri size göstereceğim. Şimdilik başlıyoruz. Tomluğumuzu atalım. Arkadaşlar ben buraya yaklaşık yarım saat önce geldim. Yarım saatte iki tane bobum RPR oldu. Şöyle iki tane bobum. Bir görev itemi, biri de Golden Bow 7. Şu an bu ikisini RPR yapacağım. Yarım saat içerisinde almış olduğum item Crucible Blade artı 3. Epic Int Skull almışım. İşte daha şimdi güzel bir item alamadım. Drop mu azaldı? Benim şansıma mı çıkmadı? Bilmiyorum. Video çektiğim için mi çıkmadı? <laughs> Hiç bilmiyorum. Olsun. Aklımda kalmıştı bu slot. Yani 23 dakikanın sonunda görüşürüz. Bir saatte almış olduğum itemler aynı. Değişen bir şey yok. Birem kadar para kastık. Şunu elimdekileri bir RPR yapayım. Arkadaşlar slot beni tatmin etmedi. Çok da güzel bir slot değil. Bu slot benim aklımda sürekli olduğu için denemek istedim. Siz isterseniz <laughs> denemenize gerek yok bence. Ben bu int scroll'u satıyorum. Zaten int yani. Kim alacak? Bu yüzden de para ediyor. İyiymiş. Bunu basar mıyım? Bu kalsın, bunu ben basacağım. Bunu sat. Evet. 1M 350k. Ben buraya slota başladığımda üzerimde 200k para vardı. 220k civarı para vardı. Şimdi ise 1M 100k kadar bir kazancım olmuş. Harcamış olduğum mana zaten üzerinden canavardan çıkan mana olduğu için bu manayı saymıyorum. 1000 tane binlik şeyimiz vardı. EP botumuz vardı. Buradan yaklaşık 308 tane harcamışız. Buradan da 12 tane gelmiş. 300 tane diyelim kafadan.
Birer SC HP ve Def SC harcadık. Hemen hemen aynı paraya denk geldi. Zararım diyor, karım diyor. Sadece bir saat vaktimi aldı slot. Öyle diyebilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki farm slotunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.